Aracımız Ford Transit çift teker sıfır iki bin yirmi beş model. Yeni fabrikadan geldi ve bu araca biz körük sistemi uygulayacağız. Makastan körüklüye geçiş süspansiyon sistemimizi aracımıza uygulayacağız. Ve montajımız şu anda tamam. Görmüş olduğunuz gibi ventilimiz, körüklerimiz, air kompresörümüz, hava tankımız. Bu şekilde sistemi yapmış olduk. Makastan körüklüye geçiş. Sizler de araçlarınızda daha konforlu bir şekilde seyahat etmek istiyorsanız ve aracın arkasının basık olmamasını istiyorsanız yükten dolayı bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kardeşim hayırlı olsun.
Abi yok. Eyvallah.
O, orduya hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.